Gel gel aga şeyin üstünde çıkıyor.
At o zaman.
Düşürdü beni.
Ah düşürdü beni.
Bu taraflara verin çocuklar. Belki alırız oyunu. Haydi. Ha, şimdi bize inecekler ha, padişah var.
Most wanted contract here.
İnelim inelim padişah.
Arkanda insan var.
Aldım ben. Aldım ben.
Ama hepsi bende.
Ama. Ha.
Ne oldu?
Siktir ben ama.
Ne oldu? Ha?
Tüfekten mermi bitti.
Amına kodumun Necati'nleri.
Ne oldu?
Mermi bitti, çipçikten daldım adamlara.
<laughs> Bir yakaladım tüfek aga.
Çipçikten daldım adamlara.
<laughs>
Siktirin oradan.
Ya, siktirin daha gidin geçin bakalım kulağa geçebileceğiniz.
Zırt. Kulak geçirmeyi ki.
Lootlayalım hadi bu tarafa çekelim bir.
Hoppa sniper yedim.
Nereden?
Ay sen var.
Bak nerede?
Nerede?
Nereden?
Burada.
Burada.
Karşıya.
Ya burası.
Ha bakmayın gene. Anladı sikin kokusun çocuklar.
Ha.
Kaçı. Kaçı burayı.
Nereye?
Buraya bak kırmızıya makine yapın. Buraya.
Ben de biz yayan
Nerede o puşti?
Kaya var.
Burada.
İçeride burada.
Ha? İçeride mi?
İçeri içeri daldı.
İçeri mi daldı? Bekle geleyim.
Selçuk kaçtı kaçtı kaçtı. <laughs> Görmüyorlar insanı.
Galiba.
Kaçtı, düz kaçtı, görmeyeyim mi?
Hayır.
Şeyde kırık ev, kırık ev. Kırık evlere doğru gitti. Aman aga. Sikeceğiler beni.
Sen miydin bak?
Ama %100 oğlum.
<laughs> Siktir seni.
Ay siktir, mikrofon çıkmış aga.
Sen miydin?
Mahsus kırık evde de kaçsın de.
Sikeceğiniz beni, çok berbat.
Aman kırmızı eve
Nine.
Kaçırdım o zaman.
saklandın değil mi?
Aa, bizim ev dedim ben.
<laughs>
Aa.
<laughs> Mikrofon açık ananı.
Çok güzel.
Şey baba, mikrofon açık amına koyayım.
Sağ kafası ya. Nereye kaçtın?
Biri mi sıktı?
Nereye kaçtın Kenan? Maken yapayım.
De gene sıkıyı bana.
Oraya lekeli bekliyorum.
Bak düş! Bak çocuklar burada. Bravo re.
Kenan mı ne bu?
Çok sakat bu özellikle ha.
Ha değil, Jimmy diye biri.
Bravo Gobi.
Daha da var insan.
Bana ama sniper sıkıyor arkadan.
Boyayın onu ba, boyayın onu ba.
Gel bırak. Bırak para.
Öldürmeyin ama.
Para bırak.
Aleykümselam baba.
Bıraktım, dayım aldı.
Aa tamam.
Ya ya.
Yeti paranı çekin ve shop'tan.
Canlı yayını koymuş kenara.
Vurma onu.
Görüm izleyecek.
Ya.
Ama.
Hoş yere Gobi.
Kenan, duyun mu?
Aga. Aga.
Git erken bakan burayı doğru bir kolaçan at bakan burayı çıkalım sonra.
Tamam çıkın bakalım.
Aa bakalım erkek. <laughs> Gir, kilisenin göre gitti yana bakalım.
Bu saatte bak siz mahsus sıkayım ben bakalım.
Allah mı beni padişah?
Ya ya.
Var ha.
Hayda.
Kaç oradan kaç.
Hoş
Öldün
Öldüm ki.
yere.
mü?
Öldüm.
Öldün mü?
Şay zamanı.
Öldüm.
Şahit Kenan. <laughs>
Bilerek yaptık aman dedik.
Hayır bak sana ben dedim git bak bakalım dedim. Çıkma dedim yukarı.
Sikeyim bile oyunu şimdi kötü çıkayım ben oynamam.
<laughs> Bobo.
Yürü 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 Sedat. Yürü.
Kenan olacak bu kaç.
Gelin gelin burada yer var.
Aman inanmaylar Allah'ım.
Ama nasıl yer burası bir de.
Çok eğlenceli oluyor ama sizinle oynamak bile.
Böyle gidelim.
Nasıl Mustafa Gama havada aldım temin.
Aman insan.
Nerede?
Ne aman
Burada önde.
Ya.
Burada var insan çocuklar.
Yanında aga bir tane.
Sıkıyla.
Sanıyorum ben mikrofon kapalı sikecekler beni dedim.
Aşağı mı indi bunlar?
Gel gel benimle burada.
Kenan susacık. Aha önde önde. Önde. Dur dur dur.
Düşük.
O da gitti.
Bomba.
Attım Semtex. Attım ben de bir Semtex.
Gitti ba 3 kişi gitti.
Bir kaldı bir kaldı.
Yelek yok bende, yelek yelek.
Ama kara kayıp oldu gerek önümde. <laughs>
Öteki nerede öteki?
Çok rezillik ha. Sikecekler beni dedim. Duydular beni bak.
Çıkalım mı üstüne aga?
Ben gene sanayım.
Gene %100 Kenan kaldı çocuklar.
Aa öldüm kişiden öldüm.
O aga yelek bende yok.
Atayım ben bir tane Selçuk, bende de gerek yok.
Sedat'ı nasıl görmediler orada artık.
Düştü.
Bravo nerede?
Dalmayın dalmayın dalmayın.
Aman onlara verdi aga. Onlara verdi, lazım oynayalım.
Burayı aşağı doğru.
Uçağın içinden gidersek.
Ama çok bet çok bet.
Karşıdaysan var.
Uçağın içinden deneyelim mi? Gelin bakalım.
Sakat sakat dayı sakat bak. Çok sakat.
Uçağın içinden nereye gidiyor?
Aman aman kaç
Ba şeye gidiyor arete.
Ha, kıra gidiyor.
kaç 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 kaç.
Buraya gidiyor.
Kıra gideyim.
Buradan aga oynarsaydık bilmiyorum bak.
Gitti gelekler.
Kırdan oynayacağız be.
Ya. Başka çare yok.
Aa.
Head to the safe zone.
Kırdan oynarsaydık bile dur bak.
Gas is closing in.
Ha nereye gittiniz?
Bile bile gelelim.
Ha sol.
Ha geldi Serhat bak.
Bir
Ha geldi Sedat. Beton. Gelin gelin aga bile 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 bu çadırlara bile.
Aga gel gel. Çadırlan içine çadırlan.
çadırlara, çadırlara.
Süper iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Alalım bu çadırı.
İyiyiz burada. Öbür çadıra gidersek daha beter.
Ya ya.
O sıkıyorlar bana.
Alo alo alo.
Düşürdüm.
Ha.
Çektim. Çektim.
25 remaining.
Oyun yanımızdan attı beni.
Çektim bunu da.
Öbürü de burada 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 burada. Düşürdü beni.
Sıkayım aga amına sıraya.
Gel gel gel.
Tutma beni orada geleyim ben.
Gel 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 gel.
Yeleğim yok, yelek yok.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Arkaya ver gene. Lazım arkaya alın.
Hayır öne vereyim, öne vereyim.
O 3 3 3 3 3.
Yelek var mı Sedat?
Nar.
Sedat yelek basar. Bir tane de bana at bu.
Get to the safe zone.
Siz o.
Gas is inbound.
3 tane attım bu ve 2 tane de bana bırakın.
Aa, yelek yok, pataküte düşüyoruz be.
Attım Selçuk. Aman hepsini bastı.
Attım.
Attım Selçuk yelek.
Nerede aga?
Attım yelek.
Ama atsanız bir tane bana da.
Ön üstte de insan var ha.
Yok erkeğim.
Aman üstünden bakıyorlar.
Ses indiler.
Ya çok sakat.
Hepiniz bir yerde durmayın çocuklar.
Aga atacağım duman geçelim karşıya.
Atayım duman.
Bu eve haydi.
Yürü.
Ah düşürdü beni. Bak nasıl görüyor bunlar Gubi?
Ah.
Seyik misin?
Ama tam geçmez dedik ha.
Geçmeyeceydiniz daha çocuklar.
Seyik misin aga?
Kaldırayım ben kendimi. Kaldırayım ben kendimi.
Geçecektik havasında.
Bana gel, bana bana. Bana oyna.
Abi.
You're in the top 10.
Bravo. Bravo.
Down.
Bravo Mevani.
Gas
Biri burada var. Burayı da aldı biri.
Neredesin oğlum, sen neredesin?
hostile airstrike incoming.
Hava saldırısı var Mustafa gitme.
Sen yapma.
Gitme gitme gitme.
Bir kişi de var. Ha ha bravo ben. Yelek.
Get moving to the safe zone.
Yaparız yaparız.
Ben de düştü. Kaldırın kendini aga göt.
Bir kişi kaldı zaten.
Biri de aşağıda aga. Aşağıdalar burada bu düzenin içi. Burası.
Tamam
Az bomba.
Dalma Mustafa dalma dalma.
acele etmeyin, acele etmeyin. Dalma.
Bomba atsaydım böyle.
Aa düşürdüler.
You've made it to the top
Bomba
Bir kişi sandım ha.
5.
atsaydım Gubi.
Bir kişi kim dedi bir kişi be? Kim dedi bir kişi ama?
Hayır ba değil bir kişi ba.
Bari motu konuşuyor.
Bize vereyim Selçuk, bize vereyim.
Herkes konuşuyor, anlayın mı?
Birisi bir kişi dedi.
Bir kişi dedi. Ben de ona göre daldım gamotu.
Daha buradan dolanabilirsiniz bunlara.
Sus sus.
Gelek var mı aga sende?
Var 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 gel gel.
At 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 at.
Bomba bomba atın, bomba basın.
Ya at bomba oraya.
Görürsün çünkü yani basın bomba.
Gas is moving in.
Dayı öbür tarafa geçin kişi.
New safe zone located.
Durun çocuklar acele.
Yaparsınız yaparsınız.
Bize verin Serçuk.
3 kişiye 2 aga.
Time's almost up. Finish the mission.
Öbür taraftan mı ne çıkıyorlar?
Nein, çıkamaz oradan.
Ya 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 ya.
Ya ya.
Ötekine.
Ya düşürdüler beni.
Ötekine bravo. Canı bir. Canı bir ötekinin.
Birisi kırık.
İkisi de düşük aga. İki düşük, bir var.
Bravo.
Bir var.
Bravo.
Bravo be aga. Bravo resimle.
Bravo re.
Kaç çıktı be? Kaç tane yol var amına kodumun yerinde? Biz başka yerden bekliyoruz bunları.
Bravo. Siktik bunları çocuklar.
Çıktık be.
Haliso geri döndü.
Ya.
<laughs>
Yelek attım size Selçuk kaldırdım bak gene bir altın bokunu ya.
Ne?
Le le le. Hep gene bir soluk var.
Ya bir şey de.
Nasıl döndün gene ama?
Attı beni internet.